Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün Bakara suresinin 229. ayetinden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Et-talâku. T harfi şemsi harflerdendir. Bundan dolayı bu lam okunmaz. Şedde olduğu için de bu lam okunmaz. Etta, et-talâku. Lam meddi tabi çekiyor. Et-talâku. Merraten. Merra. Ra kalın okunur üstün olduğu için. Ten. Sat durağını durduğumuz zaman meddi arız olur. Dört elif çekilir. Şöyle ki merraten. Ama eğer geçer isek, sattı durağında durmaz, geçer isek meddi tabi olur. Bir elif uzatılır ve geçilir. T harfi. Meddi tabi yapalım. Merratani fe imsakün. Merratani fe imsakün. Ne yaptık? Bir elif çekip geçtik. Fe imsaküm bi ma'rufin. Fe im. S meddi tabi elif çekiyor. Küm bi. Tenvin veya nun sakinden sonra B harfi gelince iklab olur. Harf birbirine geçirilir ve tutulur. İklabın bir tane harfi vardır, o da B'dir. Fe imsaküm bi ma'ruf. Küm bi. Küm bi. Evet, okuyup geçelim. Fe imsaküm bi ma'rufin ev tesrihun. İki eseden sonra elif geldiği için tutmadık. Ev tesrihum bi ihsan. Ev tesri. Ri meti tabi.
Hangi harf çekiyor? Y çekiyor. İ diye çeker. Bir elif. Ev tesrihum bi. Yine iki öteden sonra B gelince ne olur? İklab olur, tutulur. Ev tesrihum bi ihsan. Meddi arız. Ve la meddi tabi yehillü leküm en te'huzü. En te. Nundan sonra, nun sakinden sonra T gelince ihfa olur. Genizden gelen bir ses ile tutulur. Şöyle ki en te, en gibi. En te'huzü. Te diye vurdurduk çünkü elifin üzerinde cezim var. Te, H harfini çıkarıyoruz. Ho, ho. Peltek Z, Z. Evet, özelliği olan harfler buraya gelmiş. En te'huzü mimme. Mimin üzerine şedde geldiği zaman aynen nunun üzerine şedde geldiği zamanki gibi ne olur? Ne olur? Evet. İdgam misin ma'al ne olur ve tutulur. Tutalım. Mimme mimme ateytüm. Mimi çeken elif var. Harfi metten. M diye elif çekiyor bakınız. Sebebi metten hemze gelmiş. Harfi metten elif. Sebebi metten hemze gelmiş. Uzun hemze meddi munfasıldır. Dört elif çekilir. Mimme ateytümühünne. E bir elif. Teytümü bir elif. Meddi tabii. Uzatma harflerinden vav gelmiş. Hünne. Nunun üzerine şedde gelince tutuyoruz. Misil malugune yapıyoruz. Hünne. Şeyen illa. Yine iki üstünden sonra veya nun sakinden sonra elif gelince ızhar olur, tutulmaz. Şeyen illa e. Lamı çeken harfi metten elif var. İlla diye. Sebebi metten hemze gelmiş. Uzun hemze geldiği için meddi munfasıldır. Munfasıl demek ayrı kelimeler. İlla ayrı bir kelimedir. En ayrı bir kelimedir. Dört elif çekelim. İlla en yahâfe. En yahâfe. Nun sakinden sonra y gelince idgam maligune olur. Hangi harfler gelince idgam maligune olur? Y, mim, nun, vav harfleri. Harf birbirine geçirilir ve tutulur. Burada y gelmiş. En yaha, en yahafe elle. Yine meddi munfasıl olur. Uzun elif gelmiş. En yahafe Elle yugime elle yugime hududallah dallah. Allah lafzı kalın okunur. Kendinden önceki harf üstün olduğu için, D olduğu için. Ve çekerek durulur. Hududallah. Fe in khiftüm. Nun sakinden sonra h harfi gelince altı harften bir tanesidir, ızhardır. Elif, H, H. H geldi. Ayın, gayin, H. Altı harf gelince ızhar olur, tutulmaz. Bundan başka gelen bütün harflerde tutulur. Evet, devam edelim. Fe in khiftüm. Bundan dolayı tutmuyoruz. H'dan dolayı. Fe in khiftüm. Elle yugime meti tabi. Hududallahi. Hududallahi. Dü meti tabi. Hududallahi. Allah lafzını kalın okuduk. Hi çekmez. Çünkü kendinden önce çeken bir harf var. Hududallahi fele cunaha fele meti tabi cünâ meti tabi ha aleyhime fi mef tedet bih fele cunaha aleyhime fi meftedet bih. Tığdır olduğu için hi'yi çekmiyoruz. Tilke hududullahi. Burada bu defa dü geldi. Hudü meti tabi çekiyor. Vav var burada. Harekesi olmayan vav var. Hududullahi fele te'tedûhe fele meti tabii te'tedûhe. Yine dalı çeken vav var. Dü diye çekiyor. He cim dura var. Uzatma işaretleri varsa çekerek durulur. He fele te'tedûhe ve menye. Nun sakinden sonra ye gelince idgam malum ne olur? Harf birbirine geçirilir ve tutulur. Ve menye. Bir daha okuyalım. Ve men yeteadde yeteadde hududallahi hududallahi. Yine Allah lafzını kalın okuduk. Kendinden önce dalın üstünü var. D. Üstün ve tura olunca Allah lafzı kalın okunur. Hududallahi feulaike.
Ü'nün altına ne yazıyor? Gasır yazıyor. Gasır demek çekme demek. Normalde çekmesi lazım. Elif ötüre ü, hareket olmayan vav var. Bir elif uzat demek. Ama altına gasır yazdığı için uzatma diyor. Gasır uzatma, met uzat demektir. La çekiyor. Elif var. Harfi metne elif. Sebebeten hemze gelmiş. Bakınız. Hemze geldiği için zaten uzatıyoruz. Hemze gelmeseydi bir elif uzatacak idik. Meddi mutasıldır. Böyle küçük hemze gelince meddi muttasıl diyoruz. Feulâike humuz zalimün. Z şemsi harflerdendir. Elif lam takısı okunmaz. Ve üzerine şedde gelir. Veya şedde olduğu zaman bu elif lam takısı okunmaz. Humuz zalimün. Feulâike humuz zalimün. Fe in da. T harfi gelince nun sakinden sonra T gelmiş, ıhva olur ve tutulur. Genizden gelen bir savt, bir ses ile. Fe in dallaqaha da dallaqaha. Bakınız. A E A dallaqaha fe in dallaqaha fela tehillü tehillü lehu. Hu zamiri çekiyor. Hü zamirinden önceki harfin harekesi varsa çeker. Üstün, esre, ötürü olunca çeker. Ama cezm olsaydı çekmezdi. Hü zamirinden önce üstün geldiği için çekiyoruz. Lehu bir elif. Lehu mim ba'du mim ba'du. Nun sakinden sonra B gelince iklab olur. Sanki mim varmış gibi tutulur. Mim ba'du hatta tenkiha. Nun sakinden sonra kef gelince ki çok gelir, ihvadır. Tenkiha zevceden gayra. İki üstünden sonra gayn gelince ızhardır. Elif, ha, hı, ayn, gayn, he. Altı harf gelince tutulmaz. Zevcen gayra. Zevcen gayra. Fe in dallaqaha. Yine nun sakinden sonra t geldi. Tutuyoruz. Ihva.
T kalın, gaf kalın. Fe in dalle he he metti tabi. Fele metti tabi. Cünaha aleyhime e. Meddi munfasıl. Mimi çeken harfi metten elif m diye. Sebebi metten uzun hemze gelmiş. Uzun hemze gelince meddi munfasıl diyoruz. Aleyhime ayrı bir kelime, en yeteraca'a ayrı bir kelimedir. Zaten kelimeler uzun elif ile başlarlar. Uzun hemze ile başlarlar. Elif ile başlarlar. Fele cunaha aleyhime en yeteraca'a. En ye. Yine nun sakinden sonra ye gelmiş. İdgam malumne. En yetera met tabi. Ce'ai. Harfi metten aynı çeken elif. Sebebi metten hemze gelmiş. Meddi munfasıldır. Uzun elif geldiği için. Ayrı kelimelerde olduğu için ce'a, en yeteraca'a ayrı bir kelime, in ayrı bir kelimedir. Meddi munfasıl dört elif çekiyoruz. En yetera ce'a in zanne. Nun sakinden sonra z gelince ihfa olur. İn zanne. Nun üzerine şedde var. Tutuyoruz. Misil malumne. Ve dört elif çekiyoruz. Çünkü çeker var. Harfi metten elif zanne nunu çekiyor. Harfi metten elif gelmiş. Sebebi metten hemze gelmiş. İkisi ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıldır. Dört elif çekilir. Zanne e. İn zanne en yukime. Yine nun sakinden sonra ye gelmiş. İdgam me'alun nedir? Harf birbirine geçirilir ve tutulur. Birkaç defa tekrar ettim kalıcı olsun diye. En yugime hududallah hududallah. Allah lafzı kalın okundu. Dal üstün olduğu için. Ve tilke çekeri yok. Ve tilke hududullahi. Hududü met tabi. Dalın harfi metten vav, sebebi metten bir şey olmadığı için, hemze gelmediği için meddi tabidir. Bir elif uzatılır. Hudü ve tilke hududullahi. Allah lafından önce üstün ve ötüre gelince kalın okunur demiştik. Burada ötüre geldi. Dullahi.
Yübeyyinuha yübeyyinuha li gavmi ya'lemun. İki esreden sonra y gelince tenvin iki üstün iki esre iki öte veya nun sakinden sonra y gelince idgamı ma'lumun olur. Harf birbirine katılır ve tutulur. Li kavmi ya'lemun. Ve tilke hududullahi yubeyyinuha li kavmi ya'lemun. Sadakallahul azim. Evet, Allah kabul eylesin inşallah. Başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidi ile hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.